Merhabalar canlar. Bugün sizlerle orijinal yayınları tyt Geometri Soru Bankası'nın çemberde uzunluk kısmında arkadaşlar test 3 ile karşı karşıyayız. Arkadaşlar CD, AB, CD ve AB çaplı arkadaşlar. CD, AB çaplı yarım çemberi D noktasında teğetmiş. ABC doğrusalmış. Buna göre 16 cm 9 cm verilmiş. CD x'imiz kaç santimetredir? Arkadaşlar şöyle diyorum ben. Hemen bir merkez belirliyorum. Arkasından teğet noktasını görünce hemen dikimimi indiriyorum ve R'yi koyuyorum. Arkadaşlar 8 cm 8 cm ise o zaman R'miz 8'dir. Bakıyorum burası 8 artı 9'dan 17. 17 8'in üçgeni vardır. 15 sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Geldim 2 numaraya. Yine aynı şekilde teğeti gördüm arkadaşlar. Merkezden teğete hemen dikimi indiriyorum ve R'yi koyuyorum. O halde arkadaşlar dikten dik gelmiş oldum. O halde hemen Öklit bağıntısını yazacak olursam 3 çarpı 6 R kareyi verecektir. Buradan R'miz 3 kök 2 olarak gelmiş olacaktır. Geldim 3 numaralı sorumuza. ABC eşkenar üçgeni arkadaşlar. AD T noktasında arkadaşlar neymiş? Teğetmiş. Buna göre B merkezli FTE yaylı çember dilimine diyor teğet. ABC üçgeninde diyor çevresi diyor 45'miş. Eşkenar üçgendi. O zaman çevre 45 ise hemen bir kenarımızın 15 cm olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz. Şimdi AT uzunluğumuz arkadaşlar 12 ise bunu koyarız. Arkasından B merkezse hemen dikmeyi indiririm ve R'yi koyarım. O zaman arkadaşlar burada ne üçgeni oluştu? Dikkat edin. 15, 12, 9 üçgeni oluştu. O zaman 9'u koyduğum zaman BF'ye o zaman x'imize ne kalmış olacaktır? 6 cm kalmış olacaktır. Geldim 4 numaralı sorumuza. 12 cm 4 cm BE çembere T noktasında teğet olduğuna göre BT x'imiz kaç santimetredir şeklinde bir sorumuz. Hemen O merkez diyorum. Merkezden teğete indiriyorum dikmeyi ve R olduğunu söylüyorum. Şimdi canlar merkezden kirişe indirdiğiniz zaman dikmeyi de ne yapar? İki eşit parça böler. O zaman burası arkadaşlar 6, burası da 6 olmuş olacaktır. Peki o zaman bakın 6 artı 4'ten burada ne oluştu? Bir dikdörtgen oluştu. O zaman 10 sa o zaman R'miz de arkadaşlar ne diyeceğiz? 10 olduğunu söyleyeceğiz. X'e burası arkadaşlar X olduğunu söyleyeceğiz. Ve R'miz 10 olduğundan dolayı 10, 6, 8 üçgeninden X'imizin 8 cm olduğunu söyleyeceğiz. Geldim 5 numaralı sorumuza. 8 cm 9 cm verilmiş. Çemberin yarıçapı kaç santimetredir deniyor. Arkadaşlar gene merkezimizi belirliyorum ve merkezden kirişe teğete indiriyorum dikmelerimi. Ve bunlar R, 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 R oluşturduğundan dolayı ne oluştu? Bakın bir kare oluştu. Şimdi BC uzunluğumuz 9 ise o zaman burası 9 eksi R. DC uzunluğumuz 8 ise o zaman DE'miz 8 eksi R. Arkadaşlar hemen indiriyorum dikmeyi. Burası bakın arkadaşlar 8 eksi R. Burası 9 eksi R. Bakın arkadaşlar OA'mız da R olduğundan dolayı burada ne oluştu? Bir dik üçgen oluştu. Dik üçgende arkadaşlar neyim var? Bir özel üçgenim var. Dikkat edin. R kare eşittir 9 eksi R'nin karesi artı 8 eksi R'nin karesini yazmaktansa, açmaktansa R yerine 5 koyarım. 3, 4, 5 üçgeni olduğunu çok rahat söyleyebilirim. Sonra 6 numaralı sorumuza geliyoruz.
AB ile AC birbirlerine neymiş? Dikmiş. O zaman arkadaşlar AB'miz 8, AC'miz ise 6. Ve R yarıçapımız arkadaşlar kaç santimetre deniyor? Şimdi bakın bu tarz sorularda arkadaşlarımız genellikle şöyle dikmeyi indiriyorlar. Arkasından benzerlik kurmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar bakın benzerliği sizlere şöyle kurduracağım. Direkt sonuca ulaşmanız için. Gençler nokta, çizgi, 90 üçgenimiz var. O zaman burası çizgi, burası da noktadır. O halde arkadaşlar diyorum ki büyük üçgen 1 6 8 10 üçgenidir. Yani nokta çizgi 90 3 4 5'in katı olan bir üçgen. O halde arkadaşlar ben noktanın karşısına 3K, çizginin karşısına 4K koyabilirim. Burada arkadaşlar bir kare oluştuğundan dolayı 3K, 3K, 3K'yı koyduğum zaman 7K'mız 8, K'mızın arkadaşlar 8 bölü 7 olduğunu ve R yarıçapımızın da 3 katından 3 çarpı 8 bölü 7'den 24 bölü 7 olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz. Bakın hiç işlem yaptırmıyorum arkadaşlar. Bunu kullanırsanız, eğer ki bu tekniği kullanırsanız çok rahat bir şekilde benzerlik sorularını daha hızlı bir şekilde çözeceğinize inanıyorum. Geldim 7 numaralı sorumuza. EFK yamuğun arkadaşlar kenarlarına teğetmiş. AB, B, CD paralelmiş. 11 cm verilmiş BC uzunluğumuz. AB uzunluğumuz 23 verilmiş. Ve sizlerden AD uzunluğumuz x'imiz nedir deniyor. Hemen ne yapıyorum canlarım? Merkez. O merkez. Arkadaşlar bakın. C ile birleştirecek olursam kolların ikisi de teğet olduğundan dolayı arkadaşlar burada ne vardır? Bir açıortay vardır. Z harfinden dolayı sen buradan noktaysa buradaki noktayı söylersin. O zaman burada bir ikizkenar üçgen oluşur. O merkezin B'ye olan uzaklığı 11'dir. O zaman O merkezin A'ya olan uzaklığı da ne olacaktır? 12 olmuş olacaktır. Aynı mantıkla O ile D'yi birleştirecek olursam arkadaşlar ne olmuş olacaktır burada bir? Gene açıortay olacaktır. Bu açıortayımızda da gene bir Z harfi düşünecek olursanız bu tarafta çizgi gelecektir. Buradaki o zaman ikizkenar üçgenden de x'imiz ne olmuş olacaktır? 12 santimetre sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Gelelim 8 numaralı sorumuza. Harika hazırlanmış bir soru daha arkadaşlar. Gene bir arkadaşlar ne verilmiş? Dik yamuk verilmiş. Dışarıdan çizilen teğetimiz var. O zaman 4 ise 4'tür. Arkasından peki hocam ben burada ne yapabilirim? Hemen buradaki arkadaşlar R'mizi koyuyoruz. Arkasından şöyle bir dikimi indiriyorum. Bu dikimi indirince burası 4. Bakın. Burası R olmuş olacaktır. Peki hocam başka ne yapabilirim? Bakın yine T noktasını gördüm. Merkezden TT indirdim. Buranın da R olduğunu söyledim. Şimdi dikkat ederseniz burada iç içe girmiş iki tane dik üçgen var. Nasıl? A açısı ortak. Bakın nokta, çizgi, 90. Nokta, 90, çizgi. Dikkat edin. Noktanın karşısı R. Noktanın karşısı R. O zaman bu üçgenler eş üçgenler oldu bakın. Eş üçgenlerse o zaman hipotenüsün senin 10'sa o zaman buradaki hipotenüsün ne olacaktır? 10 olacaktır. 10'dan 4 çıkınca bu tarafa ne kaldı? 6. 10, 6 R'miz buradan bakın 8 olarak geldi. Harika hazırlanmış bir soru arkadaşlar. Çok sevdiğim soru tarzlarındandır. Teşekkür ediyoruz orijinal yayınlarına. Bu kadar güzel sorularla bizim önümüze bu kitabımızı verdiğinden dolayı.
O ve M merkez. AC'miz OM'ye paralelmiş. Hemen paralelliğimizi koyduk. Dikkat edin arkadaşlar. Bu seferkinde yarıçaplar belli. O merkezli çemberin yarıçapı 5 iken M merkezli yarıçapı arkadaşlar 4'müş. Sana diyor ki BC uzunluğumuz nedir? Hemen merkezden teğeti görüyorum, dikimi indiriyorum ve 4 olduğunu söylüyorum. Peki merkezden kirişe indirilen dikimi bu sefer ne yapar? Kirişi hocam iki eşit parçaya böler diyeceksiniz. Dikdörtgenden dolayı bakın burası 4. 5 ise arkadaşlar bakın şurası 5'tir. Şimdi bunun yarıçapı 5 cm ise o zaman 5'i koyarsam 5, 4, 3 üçgenimizden 3, 4, 5 üçgenimizden 3 koyarım. Eşit de parçalarım o zaman burası da 3'tür. O zaman ne oldu bakın 3 artı x'iniz 5 oldu. X'imiz ne olacaktır o zaman? 2 cm olmuş olacaktır. Devam ediyorum arkadaşlar. 10 numaralı sorumuz ne diyor? AB ve OB OAB ve OB çaplı arkadaşlar yarım çemberler verilmiş. Ve birbirlerine neymiş? İçten teğetlermiş. Ve sizlere T noktasında teğet olan bir doğru çizilmiş AC doğru parçası ve T noktasının teğet olduğu nokta olduğunu söylenmiş. Buna göre x'imiz kaç santimetre şeklinde bir sorumuz. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Küçüğün arkadaşlar merkezini belirlersem, küçüğün yarıçapına R dersem büyüğün yarıçapı ne olur? 2R olur. Merkezden teğeti gördüm. Hemen dikimi indirdim. Arkadaşlar B ile C'yi birleştirecek olursanız bu da çapı gören çevre açıdır. 90'dır. O halde ne oldu? Bakın bu doğrular birbirlerine paralel oldu. Paralelse o zaman benzerlik diyebilirim bak. Ne var burada? 3R'nin R'ye oranı var. X'in 3 oranı var. X'in 3 oranı 3R'nin R'ye oranı tık tık gitti. X eşittir 9 cm yanıtını vermiş olduk. Geldim 11 numaralı sorumuza. Bir kenar uzunluğu 4 cm olan kare şeklindeki ABCD çerçevesinin içine girebilecek en büyük çemberin yarıçapı x santimetredir. Buna göre kareyi içine alabilecek en küçük çemberin de yarıçapı y ise buna göre x bölü y oranı kaçtır? İçtekinden başlayalım canlar. Şimdi bu kare içine sığabilecek en büyük çember böyle kenarlarına teğet olduklarından dolayı şöyle birleştirecek olursam bunlar R, R, R'yi oluşturmaz mı arkadaşlar? Bakın o zaman ne oldu? X'imize R demiş olduk. Gelelim büyüğe. Arkadaşlar büyük de tam köşelerden geçiyor. Peki tam köşelerden geçiyorsa o zaman merkez değişir mi? Merkez değişmez arkadaşlar. Bakın merkez değişmediğinden dolayı OC sizlere R yarıçapı verecektir. Buna göre arkadaşlar R, R'den R kök 2 olduğunu söyleyebilirsiniz. Demek ki Y'miz de R kök 2'ymiş. O zaman benden istenen R bölü R kök 2. O zaman yanıtımız ne olacaktır? 1 bölü kök 2 gelmiş olacaktır. Devam ediyorum. 12 numaralı sorumuz. Bakkal Hasan amca toptancıdan bir koli salçayı raflara dizmek için çıkarınca diyor salça tenekelerinin kolinin tabanında şekildeki gibi iz bıraktığını görmüş. Salça tenekelerinin her biri 6 cm olduğuna göre kolinin taban çevresi kaç santimetredir demiş. Şimdi canlar küçükten başlıyorum hemen. Şöyle R 6 cm. Bakın burası 6 cm, burası 6 cm, burası 6 santimetreden. O zaman kısa kenarım ne oldu? 4 tane 6'dan 24 oldu.
Peki uzun kenara geliyorum. Bakın burası 6, burası 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O zaman uzun kenarında ne oldu? 10 tane 6 yani 60 oldu. O zaman bunun çevresi 2 tane arkadaşlar 24 artı 60'tan yanıtımız 84 çarpı 2'den 168 olarak gelmiş olacaktır diyorum. Ve bugünkü testimizin sonuna geldik canlar. Hoşçakalın, görüşmek üzere.